Kutlamış. İkinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Vales neden takipten çıktığını çok merak ederim. Çünkü bir yerde yanlış yaptı ve yanlış düzeltmesi için bir ricada bulundum ve kendisi düzeltmedi. Bu yüzden. Abla kafalar korku videosu yüklemiş, izler miyiz? Tabii bakarız. Bayağıdır izlemiyorduk zaten. İnanmak zorunda değilsiniz bu arada. Yani ben... Abla arayı açma bu kadar lütfen. Okey. Vales mevzusu kapansa mı artık? Ben zaten kapanması için çabalıyordum işte. Neyse. Neydi bir cümle vardı. Haksızlığa uğramak haksız olmaktan daha iyidir falan. <laughs> Yani böyle düşünüyorum. Röportaj adamı da izleyeceğiz, evet. Abla iyi misin? Ne oluyor? Ben çok iyiyim. <laughs> Yazık oldu adama. Yani bir şey yok ki, sizin anlamadığınız şey Vales gerçekten benden hoşlanmıyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Kendisi de bunu gerçi söyleyecek artık da. Yani bu hiçbir zaman olmadı. Yani bu Vales'in kendi kendine sizin yani eğlence içeriği bulmak için yaptığı bir şeydi yani. <clears throat> Jordan'ı çekmişsin işte. Evet. Niye abla niye bu kadar güzelsin? Teşekkür ederim. Ulan ne mesele ettiler ya insan özel hayatını. Evet öyle zaten. Ben başından beri söylüyordum. Reklamı yaptığınız tabii kafi. Hiçbir katkısı olmadı ki Hazer. Hazer sen niye abonesin? Moralim bozuk gibi ya. Yo. Yani sadece yalan söyleme la. Ya hayır şöyle arkadaşlar, sadece birkaç tane durum şöyle raydan çıktı. Yani saçma sapan bir hal aldı. O yüzden birazcık gerginim. Çünkü gerçekten tamamen böyle bir... Neyse şu an anlatmayacağım. Neden hep böyle... Neden, peki neden böyle üzülüp duruyor? Eve dekorasyon mu yaptırıyorsun? Ben buradan taşınmayı planlıyorum. Sıkma canını. Evet, sevgilim var ve rahatsız mı oluyor? Yo, aslında sevgilimle alakalı hiçbir durum yok. Zaten hiçbir zaman alakalı bir durum yoktu ki. Yani Vales böyle şey hani ağlıyor işte ne bileyim bazen çok üzgünmüş gibi işte moralim bozuk falan yapıyor ya. Şimdi yaşça daha küçük arkadaşlarım belki buna inanıyorlar arkadaşlar. Ama birazcık daha olgunluk seviyesi arttıkça zaten bunun ne kadar gerçek olmadığını görebilirsiniz yani. Abla iyi ol yeter, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sevgilin var mı? Özelim. Artık <laughs> hiçbir şey söylemeyeceğim. Bugün yayın kaç saat olacak? Bilmem, aslında videoya bağlı birazcık da. Ama yakışıyorsunuz. Arkadaşlar yakışmakla olacak şeyler değil ki bunlar. <clears throat> Ya senin sevgilin nasıl izin veriyor bunlara abi? Nisa'cığım şimdi şöyle, ortada gerçek bir şey olmadığı için yani bundan kimse rahatsız olmuyor. Orkun'un yeni videosunu izleyelim. O bugün bayağı herkes video atmış galiba. Bakalım, tamam. Sen Vales'i hak etmiyorsun. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Vales'in böyle bir talebi zaten yok. Yani bu gerçek değil. Gerçek değil arkadaşlar. Arayı bu kadar uzatma abla. Arkadaşlar ara şey. Valesing. Evet ve ben de bir şey rica etmiştim. Kendisi yapmadığı için kendisini takipten çıktım. Ayrıca da artık ben de bunlardan sıkıldım yani. Ben de insanım sonuçta.
Deniz sub moduna alalım. Sub moduna alalım diyoruz da arada arada saçma sapan sublar da var yani. Şu konu ne zaman bitecek aga? Yani herhalde artık benim şunu bekliyoruz topluca, yani ülke olarak şunu bekliyoruz. Ben çıkacağım, diyeceğim ki arkadaşlar bakın bu böyle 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 böyle, açıklayacağım her şeyi. Diyeceğim ki ya içiniz rahat olsun diyeceğim yani. Çünkü cidden içinizin rahat olması gereken bir durum var. En son o olacak yani. Ben herhalde böyle bir 2 dakikalık falan bir story atacağım. Sonucu öyle olacak. <laughs> Sus sus, yalan söyleme. Hayır, benim anlamadığım zaten siz nasıl sıkılmadınız? Ben sıkıldım ya. Ben sıkıldım. Yemin ediyorum ben sıkıldım. Siz nasıl sıkılmadınız? Hiçbir Türk erkeği bu denli rahat davranamaz. Sevgilinin olduğu falan yok. Şimdi hiçbir Türk erkeği bu denli rahat davranamaz. Biraz saçma bir tabir. Benim hayatıma kimse karışamaz. Buna babam, sevgilim, herhangi biri de dahil. O yüzden böyle bir eğlenceye de kimse karışamaz tabii ki. Vales'e kötü davranıyorsun. Gerçek değil ki arkadaşlar. Şakalaşıyoruz. Bunu artık anlamanız gerekiyor. Gerçek değil. Hiçbir zaman gerçek olmadı. Her şeyin troll olduğunu birlikte açıklayın o zaman. Vales'le ben tekrar birlikte görüşeceğimi zannetmiyorum ama zaten kendisi bu açıklama yapmazsa ben yapacağım. Linç ederiz. Edin. Zaten aklı başında mantıklı insanlar ben çok güzel mesajlar aldılar. O zaman prim mi kastınız? Hayır, sadece eğlendik. Bu kadar basit. Ortada gerçekten şöyle bir şey yok bu arada. Oturduk hadi Vales'le ne yapsak işte hadi işte Türkiye'nin içinden şu... Ya böyle bir şey yok yani, anladın mı? Gerçekten biz kendi çapımızda eğlendik yani. O kadar. Vales'i hak etmiyorsun. Evet, böyle bir talebi yok zaten. <clears throat> Madem Vales'i seviyorsun arkadaş olarak neden barışmıyorsun? Çok kızdıracak bir hareket yaptı çünküsü. Abla o şeylerin hepsi roleplay'di değil mi? Yani şöyle, ben Vales'ten hiçbir zaman hoşlanmadım. Roleplay değildi. Vales de benden hiçbir zaman hoşlanmadı. Bu da roleplay değildi. Sadece eğlenceydi yani. Az önce kendi kitleni Vales'i linç etmeye mi yönlendirdin gerçekten? Hayır, asla böyle bir şey yapmadım. Saçmalamayın. Tabii ki hayır. Tişörtün güzelmiş. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şu milleti yemek artık ayıp gerçekten. Arkadaşlar inanmak istediğiniz her şeye inanabilirsiniz. Ben sadece şundan yoruldum. Olmayan bir şey varmış gibi gösterilmesinden ve bundan kendim... O seni sevdi be. Neyse, ben daha fazla açıklama yapmayacağım arkadaşlar. Siz neye inanmak istiyorsanız ona inanın. Yine anla Vales konusu mu? Evet Talha ya. Evet. Chat'te ironi ne demek olduğunu... Ay arkadaşlar eğlence ya. Sizi eğlendirmeye çalıştık. Olayların bu kadar büyümesi çok saçma. Bakın bizim aramız bozuldu. Saçma sapan linçler girdi araya. Sadece eğlence, eğlence amaçlı çıkan bir içerikten böyle sonuçların alınması çok saçma. Bu kadar ciddiye alınması da çok saçma. Ya hiç mi izlemediniz bu tarz şeyler? Ya cidden kızın hayatı değil mi? Ne istediğini yap. Teşekkür ederim Nilay. <laughs> Teşekkür ederim. Artık illallah ettim gerçekten.
Siz tahmin etmiyor muydunuz o olayın o kadar büyüyeceğini? Ay hayır tabii ki. Bak olay şöyle. Tamamen buluştuk. Vales'in işte çağırdık yani o zamanlar Vales'in. Çağırdı. İşte video çekelim falan dedi. Tamam dedim. Hani tamam ya bizim hani tamamen şakamız. Bir yıl önce de olan bir şaka zaten bu aramızdaki. Hani bir yıl önce zaten bizi eskiden tanıyanlar bilirler. Bir yıl önce de aynı şeyi, bir yıl önce de aynı şakayı yapmıştık. Ya aynı şakayı, aynı eğlenceyi yapmıştık daha doğrusu. Tek bir cümle söyleyip gidiyorum. <laughs> Vales gerçek değil miydi? Arkadaşlar Vales tabii ki beni hiçbir zaman sevmedi ya. Bunun gerçek olabileceğini düşünmeniz zaten saçma değil mi sizce de? Ay Mustafa teşekkür ederim ya. Gerçekten arkadaşlar çok güzel şeyler yazan görüyorum. Çok teşekkür ederim. Vales seni seviyordu. Tamam arkadaş. Bak ben cidden açıklayacağım. Ya açıklayacağım her şeyi açıklamadım gerçi. Hani illa konuşmam gerekirse gerçekten her şeyi açıklayacak şekilde derinlemesine konuşurum ama şimdilik açıklayacağım şeyler bu kadar. İyi ki bir video çektik. İyi ki bir sizi eğlendirmek istedik yani. Harbiden ya. Abla moralin bozulmuyor değil mi? Yani bozuluyor çünkü kimse inanmıyor. Yani kimse inanmıyor değil. Saçma sapan şeyler üzerinden yürülüyor. <clears throat> Ve hani artık arkadaşlar ben bakın bu kadar şeyi açıkladım. Bu kadar şeyi söyledim. Hala aynı şeyi devam ettirmeye çalışan olursa, hala aynı şeyleri götürmeye çalışan olursa, yani bu devam etmeyecek. Vales'le biz bir daha video çekmeyeceğiz. Vales'le biz bir daha bir araya gelmeyeceğiz. Böyle bir şey olmayacak. Bu yüzden bunu beklentisi olan arkadaşlarımız varsa aramızda biz karşılıklı olarak karar aldık ve ikimiz de böyle bir şey yapmayacağız bir daha. Lütfen böyle bir beklentisi olanlar çıksın. Lütfen. Evet haklısın Nilay'cığım. Teşekkür ederim ya. Evet gerçekten. Ve ya bu benim arkadaşlığıma mal oldu. Arkadaşlığımıza mal oldu yani. Teşekkür ederim. Gerçekten linç tayfaya çok teşekkür ederim. En azından güzel bir arkadaşım vardı, artık yok. Yani olmayacak da. <clears throat> Tamam bıbı. Gerçekten çok şükür bu konudan bu beklentisi olanlar gidebilir. Yeter artık, ben de sıkıldım sizin saçma sapan muhabbetlerinizden. Benim tayfam kalsın. <clears throat> Abla sinirlenmeyeceksen bir şey söylemek istiyorum ama birbirinize uyuyordunuz ya. Arkadaşlar bunlar uyumlu olacak şey değil yani. Ona bakılırsa Angelina Jolie ile Brad Pitt de yakışıyordu ama boşandılar yani. O zaman hadi gelin üzülelim, biz de onları geri barıştıralım yani. Böyle bir şey var mı? Yani saçma. Vales bedava eşya dağıtmış, o doğru mu? Bilgin var mı? Dağıtmış olabilir, evet, öyle bir planı vardı.
Abla story neden gelmiyor? Ne gibi? Ne yapıyoruz? Bugün aslında biraz videolar seçtim. Ha, son kez bu para yemekle alakalı muhabbeti Vales zaten açıklamadan önce ben açıklayayım arkadaşlar. Şimdi normalde bir başkasının videosuna gittiğin zaman arkadaşlar son kez açıklıyorum bunu. Bir belli ücret alırsın influencer olarak. Vales zaten benim arkadaşım olduğu için hiçbir zaman Vales'ten belli bir ücret talep etmedim. Kendisi böyle bir içerik çıkardı ve beni çağırdı ve içeriğin zaten şu kadar para harcayacaksın gibi bir kotası vardı. O kadar para harcandı ve içerik bitti. Bu kadar. Yani Vales'in parasını yemekmiş, şuymuş, buymuş. Öyle saçma sapan bir şey yok tabii ki. Fare bakıyorum. Tamamdır fare. Okey. Neyse zaten ok yani rahatladım. Hikaye değil de TikTok neden gelmiyor? Çok güzeldi videoların. Gerçekten mi Erol? Teşekkür ederim. Ülkesinin hakkınızda konuşacağını Sagol Cezayı konuşsa barışırlardı diye bir şey yok. Bence ülke bizi konuşacağını doları konuşsaydı en azından bir şeyler düzelebilirdi diye düşünüyorum yani. Abla bu konuyu daha fazla açmayalım. Tamam Damlacığım haklısın ya. Ya ben bu arada bu konudan artık sıkılan herkesin özür dilerim arkadaşlar. İnanın en az sizin kadar ben de sıkıldım. Zaten çözüm yolu aramak için çok fazla şey denedim. Ama yani bence artık gülelim. Evet. Bugün bir